Herkese merhaba, Onur Kemal Koç ben. Gençlerin kariyer, kültürel ve kişisel gelişimleri adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü videomda bir kitap hakkında görüşlerimi, notlarımı paylaşacağım sizinle. İsmi Ötekilerin Kökeni, Toni Morrison'ın bir kitabı. Diğer kitaplarda olduğu gibi ben size hemen baştan söyleyeyim. Bu kitap benim mutlaka okuyun, kesinlikle okumanız lazım. Okumuyorsanız kendinizi böyle kötü hissedin diyebileceğim türden bir kitap değil. Fakat okumanızda çok yarar var. Güncel olayları anlamanız adına, şu an Afro-Amerikalıların haklarını korumak adına Amerika'da yoğun bir şekilde gösteriler yapılıyor. Onu anlamak adına ve genel olarak da genel kültürünüzü geliştirmek, kültürel gelişiminize fayda sağlamak adına da bu kitabı okuyabilirsiniz. yüz on sayfa, çok rahat okunuyor. Tek oturuşta oturup okuyabilirsiniz. Ben öyle yaptım ve çok kolay ulaşılabilir bir kitap. Sel Yayıncılık'tan e, güzel bir çeviriyle Ceren Demirdöğdü isimli güzel bir çevirmenin e, Türkçesi Türkçeleştirdiği şekilde okunuyor ve on bir on iki liraya da satın alabiliyorsunuz. Hatta kampanyaları yakalarsanız belki daha ucuza bile alabilirsiniz. Onun, onun için okumanızda fayda var ama okumazsam bir şey kaybeder miyim abi derseniz çok rahat bir şekilde farklı kaynaklardan da açığı kapatabileceğiniz bir konu. Hani mutlaka okuyun diyemem. Ben çok beğendim. Çok beğendikten sonra da çok araştırdım. Türkçe bir kaynak, bir yorum, bir inceleme yazısı pek bulamadım. YouTube'da mutlaka vardır dedim. YouTube'u da bir arattım. YouTube'da da bulamadım. Ondan sonra aslında ben bu konuyu, bu kitabı önceliklendirmek istedim. Size bu konudaki görüşlerimi paylaşmak istedim ki Türkçe bir kaynakta olsun böyle güzel bir böyle güzel bir kitapla ilgili ülkemizde diye de bir görev üstlendim kendimce. Bu kitapta toplumun öteki sınıfına koyduğu kişilerin, özellikle Afro-Amerikalıların neler yaşadığını, neler çektiğini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bir de aslında olaylardan çok bu kitapta şu güzel bir şekilde bahsedilmiş. Beyaz olarak nitelendirilen o Amerikalıların, köle ticareti yapan kişilerin bilimi, üniversiteleri, bu tarz kurumları, oradaki doktorları, oradaki bilim insanlarını, edebiyatın içerisindeki çok değerli yazarları nasıl kullandığını, nasıl köleliği romantizmle birleştirdiğini, yani kölelikten bir romantizm çıkarmaya çalıştığını ve bunu meşrulaştırdığını ve değerli bilim adamlarını da nasıl bu alanda kullandığını, kullandığını demeyeyim de aslında o değerli olarak atfedilen, değerli olarak görülen üniversitelerin içindeki bilim insanlarının nasıl böyle şu an bize saçma sapan gelebilecek, nasıl yapmışlar bunu diyebileceğimiz makaleler yayınlayıp bunu da saygın yine dergilerde nasıl yayınlandığını gösteriyor bu kitap bize açık bir şekilde. Zaten kitabın yazarının bu alanda çok fazla faaliyeti olduğunu da ben de bu araştırmalarım sonucunda öğrendim. Size kısaca tanıtmak istiyorum. Kendisi bin dokuz yüz doksan üç yılında Nobel Edebiyat Ödülü almış ilk kadın Afro-Amerikan yazar. Bu, bu anlamda da çok önemli. İlk romanını otuz yedi yaşında yazmış. otuzlu yaşların sonunda, başka kaynaklarda çünkü araştırırken otuz dokuz yaşında yazdığını da gördüm. En Mavi Göz isimli ilk romanı var. Türkiye'de yine hakkında birçok yazılan, sevilen ve aşk, aşk romanı sanırım Can Yayınları'ndan çıkmış.
Bu iki kitap da yine çok konuşuluyor. Sevgili kitabıyla da bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Pulitzer ödülünü almış. Geçen sene iki bin on dokuz yılında seksen sekiz yaşındayken vefat etmiş ve Nobel Edebiyat Ödülünü aldığında ben çok hoşuma gidiyor. Şu cüm-, çok hoşuma gitti. Şu cümleyi paylaşmış. Dil sonuçlar doğuran bir etkinlik demiş. Sonuçlar doğuran bir etkinlik dil için çok güzel bir tanım. Yine bu anlamda güzel içerikler üretmiş. Özellikle Sevilen kitabında açık açık bir Afro-Amerikan kadının, bir kölenin nasıl neler yaşayabileceği, kaçmak, kurtulmak adına neleri göze alabileceğini çok güzel bir şekilde işlemiş. Ben de onu okuma listeme aldım. İnşallah vakit olursa okumak istiyorum. Yazar iki yaşındayken de evini yakmış mesela ev sahibi. Öyle bir travma <laughs> atlatmış. O günlerden bahsetmiş. Babasının yine beyaz adamlar tarafından öldürüldüğünü görüp babası bir arkadaşının beyaz adamlar tarafından öldürüldüğünü görüp babasında ciddi bir travma da oluşmuş. E, bu travmalar, bu gibi yaşanan olaylar ve tabii ki de o ortamlarda büyümesi yazarın da bu tarz eserler üretmesine yardımcı olmuştur diye düşünüyorum. Kitap dediğim gibi yüz on sayfa. Harvard Üniversitesi'nde bu yazarın verdiği e, derslerden toparlanmış aslında, özetleştirilmiş diyebilirim. Çok güzel, çok akıcı ve çok vurucu cümleler var içinde. Kitap çok uzun olmadığı için ben de bu incelemeyi çok uzun tutmadan size kitabın bir sayfasından örneklerle kitabın aslında içeriğini size sunmak istiyorum. Bu kısım benim okuyacağım, anlatacağım kısım kitabın özü gibi, özeti gibi düşünebilirsiniz. Eğer ilginizi çekiyorsa dediğim gibi mutlaka ve mutlaka bu konularda ilgiliyseniz okumanızda fayda var. Onun haricinde görüşleriniz varsa zaten benimle paylaşırsınız ya da sorunuz varsa ki Twitter'da da ben yine bu kitabın içinden iki üç alıntıyı da paylaştım. Onlara da bir göz atabilirsiniz benim Twitter hesabımda. Şimdi Cartwright isimli bir doktor var. Onun da bir makalesi yayınlanıyor. New Orleans Tıp ve Cerrahi Dergisi'nde yayınlanıyor. Bu herhangi bir yerde değil. Gerçekten kallavi bir kurumun çıkardığı bir dergide yayınlanıyor. Gerçekten çok tuhaf şeyler var. Okuyorum size. Zaten bakın başlığı bile çok şey anlatacaktır size. Zenci ırkta görülen hastalıklar ve bu ırkın kendine has fiziksel özellikleri üzerine bir rapor. İsmi bu. bin sekiz yüz elli bir yılında, yani öyle çok dört yüz beş yüz yıl öncesinden de bahsetmiyoruz. Daha yakın tarihler gibi düşünebilirsiniz. Burada birkaç kısmı okuyacağım size. Çok ilginç makalede yer alıyor. Zenciler doğaları gereği tembel oldukları için dışarıdan bir zorlama olmadıkça hayatlarını pinekleyerek geçirir. Hep hareketsiz kaldıkları için de ciğerlerini tam dolduramaz, ağır ağır nefes alıp verirler. Beyinlerinde dolaşan siyah kanı zihinlerini cehalete, batıl inanca, barbarlığa mahkum eder. Medeniyetten, ahlaki değerlerden ve dini hakikatten bir haber yaşarlar. <laughs> Yani düşünebiliyor musunuz? Bu bir makale, bilimsel olarak yayınlanıyor bir dergide. Yani insanın gerçekten aklı almıyor. Bazı hastalıklar da üretmiş, kendince isim vermiş bunlara. Ben yanlış telaffuz edebilirim, çok özür diliyorum. Drapetomania isimli, yanlış telaffuz etmiyorsam, Kölelerin kaçmalarına neden olan hastalık. Bakın böyle bir hastalık üretilmiş ve tıp literatürüne sokulmuş. Bir diğer e, teşhis ettiği hastalık ise Dysesthesia atopica. Bu tür bir tür zihin uyuşukluğu diye tanımlanan bu hastalık yüzünden zenciler hep yarı uykuda gibiydiler. Hastalığın köle sahipleri arasındaki yaygın adı ise sersemlikti <laughs> demiş. Ya gerçekten çok tuhaf, yani ne desem boş. E, sonra da şöyle bir kısım yer alıyor. Köleleri zorla çalıştırmanın öncelikle kölelerin kendilerine çok faydası var. Dahası çalıştırılmadıkları takdirde boşa gidecek iş gücüyle pamuk, şeker, pirinç ve tütün üretebiliyorlar ve işlenen bu ürünlerden tüm dünya faydalanıyor. Sonuçta iki taraf da bu işten kazançlı çıkıyor. Köle de sahibi de. Bu şimdi şu an <laughs> çok yorumlamak istemiyorum ama bu bana başka bir şeyi de hatırlattı günümüz dünyasında. Şu an acaba bir düşünün, öyle köle yerine geçen şu anki hangi sınıf köle gibi kullanılıyor ve bu çoğu kişi tarafından sahip gibi görülmese de başka bir isimle nasıl meşrulaştırılıyor, bana biraz onu da hatırlattı. Kitabın en özet cümlesi bence şu. Yazar diyor ki bütün bunlardan çıkarılan ana fikir şu. Siyahları kullanabiliriz. Evet, büyükbaş hayvana çok benzemiyorlar fakat insan da sayılmazlar. Bu kısım gerçekten kitabın özeti gibi. Üzüldüğüm bir kitap oldu. Yani kötü dönemler yaşıyoruz ve hala da yaşamaya devam ediyoruz. Kitabın ön sözünde de bu arada o Black Lives Matter hareketi yazılmış. Zaten daha önce de bu alanda e, siyahların hayatı önemlidir sloganıyla Türkçeleştirebileceğimiz ön sözde de yer alıyor. Aktivitelerin olduğu, e, beyaz hala Trump'ın destekçileriyle birlikte Trump'ı destekleyen görüşteki kişilerin hala Afro-Amerikalıların yıllık gelirleriyle onların yıllık gelirlerinin oranlarının ne kadar çarpık düzeyde ilerlediğini Amerika'dan örnekler verilmiş. Sadece Amerika'da değil, şu an dünyanın birçok noktasında da halen ırkçılık bizim gündemimizde, problemimizde. Bunu hem iş hayatından hem normal gündelik hayatından silmek adına bir şeyler yapılıyor. Kurumların çalışmaları oluyor, aydın kişilerin çalışmaları oluyor ama sadece siyah beyaz konusu değil, hala birçok ırkçılık konuları gündemimizde oluyor. Bunu hani milliyetçilikle de karıştırmadan milli değerlerimizi tabii ki de şu an ben de size her seferinde milli değerlerimizi daha iyi tanımamız gerektiğini, daha iyi bir şekilde nesilden nesile aktarmamızla ilgili anlatımlarım oluyor, önerilerim oluyor ama ırkçılığı kesinlikle hayatımızdan çıkarmak adına hepimize çok iş düşüyor. Biz de bunu kendimizden, dilimizden, verdiğimiz örneklerden dikkat ederek yapabiliriz diye düşünüyorum. Burada yine kitapta çok ünlü bir yazar Hemingway'in de nasıl bu köleliği romantizmle birleştirdiği anlatılıyor. O da beni çok şaşırttı. Çünkü Hemingway'in kitaplarında duyuyoruz. Bu kadar övülen, hala çok gündemde olan bir yazar ve böyle bir şey yaptığını ben de bilmiyordum. Dediğim gibi benim bu konuda Bilgi eksikliğim zaten çok fazlaydı eskiden. O Güney Afrika'daki durumu görene kadar bile bir haber büyütülmüşüz diyeyim ama ben orada hemen bizim eğitim sistemimizi ya da çevreyi suçlamayacağım. Sonuç olarak ben de üniversiteye de üniversiteye kadar bu konuda daha fazla okuyabilirdim. Onun açıdan yani siz de benim gibi böyle bu konularda bilgisizseniz ve okumak istiyorsanız o benim Güney Afrika'da yaşadığım gibi ah böyle bir şey mi varmış gibi bir duruma düşmemek adına, bu ayıp değil çünkü bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Bu kitaptan başlayarak çok daha derin araştırmaların içine girebilirsiniz. Yine kitabın yazarını beğenirseniz zaten kitabın yazarının da daha fazla böyle bilgi aktardığı kitapları da, bu konuyu daha fazla işlediği kitaplar da var. Okuduysanız görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki kitap tanıtımımız bakalım sürpriz bir kitaptan olacak. Sizin çok sevdiğiniz ama benim biraz eleştireceğim bir kitaptan olacak. Gelecek hafta kitap sohbetlerinde <laughs> görüşmek üzere. Gelecek haftaya kadar video yayınlamayacak mısın abi diye sormayın. Tabii ki de ben elimden geldiğince, vakit oldukça, her, vakit oldukça her gün yayınlamaya çalışıyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.